Bakalım. Control 146 TL. Çok, çok güzel bir oyun Control. Ama Epic'te bir ara o 60-70 TL'ydi. Yani şeyden alırsanız, Epic'ten alırsanız 80 TL'ye geliyor. Epic'ten alın. <clears throat> Hellpoint. Hellpoint hangisiydi? Ben bunu oynamadım. O yüzden yorum yapmıyorum. 39 TL ama iyi bir indirim. Alien Isolation. Abi çok güzel bir oyun. 14 TL kesinlikle değeceğini düşündüğüm bir oyun. Single player oyun açlığınız varsa bu aralar kesinlikle tavsiye ederim. Baya baya zevkli bir indie oyun. Şey indie demişim. Baya şeydir. Game Pass'te var ama galiba. Onun için girdim. Game Pass'te var, geçiyoruz. Let's fucking go. Dead by Daylight. Abi bedava deneyebiliyor musunuz? Fiyat olarak da kaça düşmüş bakalım. Dead by Daylight 12 TL düşmüş. Alın ya, 12 TL'ye de alırsın. <laughs> Sırf almak için alırsın. 12 TL bence gayet hoş. Ama gerçi bir saniye. Tamam, almanıza gerek yok. O da Game Pass'te var. Hunt Showdown. Abi Hunt EFT tarzında bir oyunu seviyorsanız, böyle hani bam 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 shooter değil, biraz daha taktiksel shooter tarzında bir oyun seviyorsanız Hunt cidden çok iyi bir oyun. Ben çok keyif almıştım bu oyunu oynarken. Yani 54 TL'ye bence değecek bir oyun. Biraz yavaş, taktiksel bir oyun. Co-op oynayabiliyorsunuz, single'da oynayabiliyorsunuz ama çok tatmin edici bir şeyi var. Oyun yapısı var. Tavsiye ederim. Hem şeyde Türk abim diye bayrak asabilirsiniz. Yani inanırsanız Crytek'in Türk olduğuna. Yok, bu Game Pass'te yok. Hunt Game Pass'te var mı? Yok diye biliyorum. Hunt'ta varsa artık yani aç Steam indirimleri konuşmayacağım. Sejo evet. Yok, Hunt yokmuş. Inside benim oynadığım en iyi indie oyunlardan birisi. 10 TL kesinlikle değeceğini düşünüyorum ama oyunun toplam süresinin 4 saat olduğunu söyleyebilirim. 4 bile değildi galiba. 3-4 saat arasında bir şeydi. Ama benim oynadığım en iyi indie oyunlardan birisi. Limbo'yu yapan adamın yaptığı bir oyun. Kesinlikle ve kesinlikle değeceğini düşünüyorum. Böyle kaliteli bir indie oyun oynayacağını düşünüyorsanız oynayın. Epic vermişti bedava ama <clears throat> Get the Fuck Out oynamadım, o yüzden yorum yapamayacağım. Resident Evil 2 çok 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 güzel bir remake. Gördüğüm en iyi remake'lerden birisi olabilir. Ama 71 TL'ye ya Game Pass öyle bitirdi ki ortalığı. Yani Game Pass'e düşer diye düşünüyorum. Ama gayet iyi bir indirim 71 TL bu oyuna. Project Zomboid herkese gidecek bir oyun değil. Biraz böyle yani Open World'de 2.5D'de böyle karakteri kontrol ediyorsunuz. Zombi dünyası var. İşte malzeme topluyorsunuz. Hayatta kalmaya. Survival oyunu ama open world. Zevkli bir oyun. Plague Inc'i anlatmama gerek yok. Birçoğunuz biliyor. Killing Floor ölmedi abi. Bu oyunu öldürtmediler. Killing Floor 2 çıktığında çok kötü bir oyun olarak çıktı. Sonra adamlar dedi ki biz bunu yapacağız abi. İnanılmaz geliştirdiler. Acayip iyi oynanıyor şu anda. Kesinlikle tavsiye ederim. Epic Games vermişti ama 16 TL'ye kesinlikle diyeceğini düşündüğüm bir oyun. Secret Neighbor'ın üzerine yorum yapmayacağım. Bunu zaten biliyorsunuz. Hello Neighbor şeyi. Metro Light Redux. Yani bunu da biliyoruz. Metro oyunları. Carrion çok güzel bir indie oyun ama Game Pass'te var. Oynamayan varsa da Game Pass'te oynasın. Acayip zevkli. Little Nightmares yine 10 üzerinden 10 diyebileceğim bir indie oyun. 6 TL'ye kesinlikle değer. Oynamadıysanız lütfen oynayın. Yani evet, anlıyorum, Rainbow, CS, LoL oynuyorsunuz ama Little Nightmares'e lütfen şans verin. Çok çok iyi bir oyun. Çok keyif alacağınızı biliyorum. Acayip iyi bir oyun. Call of Cthulhu oynamadım. Yorum yapamayacağım. Ama yani Cthulhu seviyorsanız galiba Mostly pozitif almış. 42 TL değer. Forest tek başınıza da olsanız ki hepiniz öylesiniz. Ah be kral. Acayip çok güzel bir survival oyun. En iyi survival oyunlarının ilk üçüne kesinlikle, ilk veya beşine kesinlikle girebilecek bir oyun. Single player hikayesi de var. Gayet de keyifli. Co-op da oynanabiliyor arkadaş bulursanız ama bulamayacağınızı biliyoruz. Ama acayip keyifli. Single player hikayesi de çok güzel. Co-op'u da çok güzel. Campaign de çok iyi. Tavsiye ederim. Kesinlikle bir survival oyunu arıyorsanız Forest onlardan birisi olmalı. Remnant of Ashes şöyle yani Dark Souls'u silahlı yapmamız yok mu deyip var deyip cevabı olarak da yaptıkları bir oyun. Gayet keyifli bir oyun. Dark Souls gibi Souls-like oyun seviyorsanız kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Co-op'ta oynanıyor. Epic bedava vermiş onda. Evet. Hiç zevki kalmadı artık indirimlerin. Yemin ediyorum hiçbir şey öneremiyoruz. Allah kahretsin. Bigfoot. Ben bunu bu arada bizimkilerle bir ara oynayacağım. O yüzden oynamak isteyenler 4 kişi oynayabiliyoruz. Haber edin. Bir 4 kişi oluşturalım. 4 kişi yapılıyor diye biliyorum bunu. Phasmophobia gibi düşünün ama 4 kişi co-op oynayıp Bigfoot'u avlıyorsunuz.
Gayet de zevkli bir oyun. Böyle bu tür oyunları Phasmophobia gibi hani 4 kişi co-op oynayabileceğiniz bir oyun istiyorsanız bayağı da güzel. Tavsiye ederim. Keyifli bir oyundu. Pacify da aynı şekilde. Bakalım bakalım bakalım. Normal yani. Horror. Mallar. Yani Halloween indirimleri zaten çok şey olmuyor. Peki bu neresi horror abi? Bigfoot Türk yapımı o. Değil diye biliyorum. Aa bak, Barn Finders indirime girmiş. 24 TL inmiş. Generation Zero indirime girmiş. Soma indirime girmiş. Çok iyi oyundur. Evet biliyorum. Epic verdi. Resident Evil 7 var. Game Pass'te vardı galiba o. Resident Evil varmış. Her Story çok iyi oyundur. Tavsiye ederim. Başka galiba şeyde indirime girmiş. Hades. Evet yani indirimlerde bir artık öneremiyoruz. Hades indirime girmiş mi? Ay Hades indirime girmiş. Alın ya. Hades'i alın abi lütfen. Hades'i çekin. Hades. Muko Muko. Muko. Yani kesinlikle alın. Çok yani roguelike'ın vardığı en üst noktalardan birisi Godlike mesela şey yapmak istiyorsanız da böyle hani ben roguelike'lardan sıkılıyorum, hep aynı şeyi oynamaktan sıkılıyorum derseniz de God modu diye bir mod var. God modu easy modu gibi ama tam da değil. Siz oynadıkça karakteriniz otomatik olarak gelişiyor. Tanrı olduğunuz için biraz daha iyi oynamaya çalışıyorsunuz. O yüzden God modu tavsiye ederim. Güzel bir modu. 3070 8000 civarı fiyata çıktı. Düşünen 3080 almak daha mantıklı. 3080. Bence 3080 almak daha mantıklı o noktadan sonra. Ya gerçi değil. Şu yüzden değil. 3080 almak yani 3070'in 8000 TL'ye çıkmasına yorum yapamam. Yani teknik olarak hala 500 dolar çıktı ama niye 500 dolar 8000 TL gibi bir soru var orada. Oradaki yorumum yok ne yazık ki. Şu yüzden 3070'i hala 3070 almak daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü 3080 alırsan öküz gibi CPU alman lazım. O CPU'yu düzgün bir anakarta takman lazım. Yani 3080 almak yine ekstra masraf. 3070'te bunu yapmak zorunda değilsin çok fazla.
Öyle bir rahatlık var. DC'de yetkili biri bakabilirim Prime abone için. Abi bizim Discord'a gel. Discord'da Prime destek odası var. Aşağıda Prime soru cevap var. Oraya sorarsan yardımcı olur hemen. 3070 ile 3080 arasında 1000 TL fark var. 1500 TL fark var. CPU anakart içinde 1500 TL fark var desen. Yok. Yok abi. CPU ve anakartta 3000 oynuyor. Çünkü 3600X yerine 3800X falan takman lazım. Anakartta da B550'nin alt tier'ından B550'nin üst tier'ı veya X850'nin orta tier'ı takmak zorunda kalıyorsun. Orada patlıyorsun.